Boksörlüğünü bilmem. Ama kendisini televizyonlardan iyi tanırız. Kafkas'ın antrenörüydün değil mi?
Öyleydim. Artık değilim. Selamun aleyküm Bekir kardeş.
Aleykümselam. Kardeş. Hayırdır böyle mekan basar gibi? Bir derdiniz mi var?
Bizde dert bitmez Bekir kardeş. Yalnız 50 binini alırım Bekir kardeş, haberin olsun.
O zaman 100.000 yapalım. Yen Cemal'ı, al 100.000'i. Tefeci Halim var. Belalı bir tiptir. Ona olan borcunu kapatmak için.
Başka bir maça çıkacak mı?
Bakacağız. Borcunu kapatana kadar birkaç maç daha yapması lazım. Haber yollayınca hemen geldim. Bir aksilik yok. Bir yanlışımız olmadı inşallah.